45. Bölge Çorum Eczacı Odası sunar. Eczacılık mesleği köklü bir mirası ve buna bağlı bir vizyonu taşımaktadır. İnsanlık tarihiyle başlayıp eski Mısır'dan ilimiz sınırları dahilindeki Hitit uygarlığına, eczacılığın babası olarak bilinen Bergamalı Galenos'a, Anadolu'da Selçuklu döneminde kurulan ilk eczanelerden Türkiye'de açılan Eczane-i Hamdi'ye kadar eczacılık muazzam bir tarihe tanıklık etmiştir. Hitit uygarlığının başkentinin bulunduğu bu topraklarda bir hayalle başlayan eczacı odamız olsun fikri 2003 yılında Türk Eczacıları Birliği Genel Kurul kararıyla 151 eczacı üyesiyle Çorum Eczacı Odası kurulmuştur. Kurulduğu günden bu zamana Çorum Eczacı Odası meslektaşlarının ihtiyaçlarını karşılamak, meslek faaliyetlerini kolaylaştırmak, eczacılığın değişen sağlık politikalarında gelişimini sağlamak, meslektaşlarının birbiriyle ve eczacıların halkla olan ilişkilerinde dürüstlüğü ve güveni hakim kılmak, meslek ahlakını ve düzenini korumak için kanunlar çerçevesi içerisinde çalışmalarını sürdürmektedir. Çorum Eczacı Odası 5 Yönetim Kurulu üyesi, 3 Denetleme Kurulu üyesi, 5 Haysiyet Divanı Kurulu üyesi, 5 Büyük Kongre Delegesi olarak 18 eczacı meslektaşının çalışmalarıyla her 2 yılda bir seçimli olağan genel kurul düzenlenerek işlevini sürdürmektedir. Çeşitli komisyonlarda çalışan meslektaşları tarafından yönetim işleyişi desteklenirken 20 yılda 3 başkan, 13 ilçede 13 ilçe temsilcisi, 166 serbest eczane eczacısı, 14 kamu eczacısı, 1 akademisyen eczacı, 3 ilaç dağıtım kanalı eczacısı, 2 özel hastane eczacısı ve 15 yardımcı eczacı meslektaşlarıyla Çorum ilinin sağlık alanında bütünsel bir şekilde meslek yönetimini sağlamaktadır. Çorum Eczacı Odası yönetim kadrosu ve oda çalışanlarıyla ilimizde ayda 300 bine yakın hastaya 350 bine yakın reçetenin karşılandığı ilaç hizmeti içinde hastaların sorunsuz ilaca ulaşması için oldukça önemli bir koordinasyon sağlamaktadır. Hastaların zamanında ilaca ulaşabilmesi için ilimizde hizmet veren Selçuk, Alyans, Hieldkar, Nevzat ve İstanbul Ecza Kooperatifi ilaç depoları eczacıyla hızlı iletişimler kurarak hastanın ilacını temin için her türlü zorlu koşulda hizmet vermektedirler.
Odamız hastalarımızın yurt dışından gelebilecek ilaçlarına destek vermekte, bunun yanında meslektaşlarımızın aylık faturalanan reçetelerinin Ankara'ya Sosyal Güvenlik Kurumu'na ulaştırılmasında etkin görev yapmaktadır. Kronik hastalardaki reçetelerde sıralı dağıtım sistemi uygulanarak ve kontrol merkezi oluşturularak meslektaşlar arasında adaletli ilaç verme koşulları sağlanırken halkımıza daha hızlı ve etkin ilaç hizmeti sunulması sağlanmaktadır. Cezaevinde bulunan hükümlülerin ilaçları her gün iki vardiya şeklinde eczaneler arasında sırayla karşılanmakta, bu hizmetin taşımacılığını ve eczacılar arası koordinasyonu yine eczacı odamız sağlamaktadır. Türk Eczacıları Birliği ile eczacı arasında köprü görevi oluşturarak alınan kararları hızlı ve doğru bir şekilde meslektaşlarına ulaştırmakta, sağlıkta hızlı değişimleri, günlük, anlık uygulamaları en etkin şekilde eczacısına iletmektedir. Çorum ilinde sivil toplum kuruluşları ve resmi kurumlarla ilimizin her türlü sorununda adeta bir neferdir. Çorum Eczacı Odası tüm kurullarıyla büyük çaba, özveri ve azimle ilimizde Sosyal Güvenlik Sağlık Merkez Müdürlüğü'nün kurulmasını ve donanımını 2009 yılında sağlamıştır. Şu an Türkiye'de 18 ilde bulunan Sağlık Sosyal Güvenlik Merkez Müdürlüklerinden biri olan kurumumuz, hastaların tıbbi cihaz, medikal malzeme, hasta altı bezi gibi raporlarının uygunluk kontrolleri ve ödemeleri iki kurum eczacımız tarafından yapılmakta ve vatandaşımıza yerinde hizmet verilmektedir. Çorum Eczacı Odası Yönetim Kurullarıyla Türk Eczacıları Birliği bölgesel toplantılarda ve kongrelerde ilimizi en iyi şekilde temsil ederek 56 oda içinde hatırı sayılır bir eczacı odası olma konumuyla meslektaşlarının ve ilimizin gurur kaynağıdır. Türk Eczacıları Birliği 37. dönem Merkez Heyeti 3. Bölgeler Arası toplantısını ilimizde gerçekleştirerek 512 meslektaşını ağırlamış, ilimizin tanıtımında büyük bir rol üstlenmiş ve meslektaşlarımızın hafızalarına kalmayı başarmıştır. Meslek içi eğitimlerle meslektaşlarının mesleki gelişim ihtiyacının sağlanmasına yönelik planlar ve uygulama olanakları dahilinde birebir ve online eğitimler sağlanmış, eczacıların güncel bilgilerle donanımı gerçekleştirilmiştir. Eczacıların yurt dışı ve yurt içinde mesleki kongrelerle fuarlara katılımları organize edilmiştir. Hastaların akılcı ilaç kullanımını sağlama adına Milli Eğitim Kurumu'yla koordineli çalışarak eczacı meslektaşlarımız tarafından öğrencilerimize akılcı ilaç kullanımı eğitimleri verilmiştir. Ağaç yaşken eğilir atasözüyle küçük yaşta bilgilendirmeler yaparak sağlık alanında daha doğru ve daha bilinçli ilaç kullanımıyla hasta sağlığı korunurken ülke ekonomimize büyük katkı sağlanması gerçekleşmiştir.
Akılcı ilaç kullanımı eğitiminin bütün bilgi ve sunumlarını içeren Eczacı Dergisi de odamız tarafından basılmıştır. Yazılı ve görsel basında sıklıkla yer alarak mesleğimizle ilgili sorunlar kamuoyuyla paylaşılmıştır. Çözümsüz kalan mesleki sorunlarımızı görünür olarak duyurmak adına Türk Eczacıları Birliği'nin düzenlediği tüm miting ve eylemlerde üyeleriyle Çorum Eczacı Odası ön saflarda yerini almıştır. Eczacılarımızın ellerinde kalan miadı dolmuş ilaçları imha şirketiyle anlaşarak imha işleminin her türlü toplama, evraklandırma ve tasniflenerek gönderme işlemi odamız tarafından sağlanmıştır. Dolayısıyla çevre sağlığına olan duyarlılığını titizlikle göstermektedir. Üyelerinin ekonomik şartlarını iyileştirmek adına çeşitli kurumlar ve bankalar nezdinde anlaşmalar yapılmıştır. Çorum Eczacı Odası, sosyal sorumluluk projelerinde ilimizin sanat yönünden gelişimine de her türlü desteği verirken sanatla uğraşan meslektaşlarımız da gurur kaynağı olmuştur. Çorum Eczacı Odası, bölge eczacı odaları arasında ve ilimizde bir ilki gerçekleştirerek ilk defa yaşayan duayen bir eczacı meslektaşımızın belgeseli de hazırlanmıştır. Meslektaşımız yaşarken bu belgeselde hizmetlerinin mutluluğunu tatmıştır. İlimizde kültür ve sanat hayatımıza vefa duygusu yaşatılmıştır. Çorum Eczacı Odası'nın destekleriyle hazırlanan tiyatrolarla, afişlerle halkımızın sağlık alanında bildirimlere ulaşması sağlanmış, koruyucu sağlık hizmeti de gerçekleştirilmiştir. Çorum Eczacı Odası huzur evlerindeki yaşlılara ve şehit ailelerine maddi manevi desteklerde ön saflarda olmuştur. Covid-19 pandemi sürecinde Eczacı Odası olarak en ön saflarda 7/24 hizmet veren meslektaşlarımıza destek olmak, ihtiyaçlarını karşılamak, güncel bilgi akışını sağlamak ve dayanışmayı güçlendirmek için yanlarında olduk. Aşıları ve maskeleri ücretsiz dağıtan eczanelerimizin malzeme akışını depolarla birlikte biz sağladık. Eczanelerimizin hijyeni, çalışan ve halk sağlığının korunması açısından yine odamız ve belediyemizin desteğiyle sağlanmıştır. Çorum Eczacı Odası İl Hıfzıssıhha Kurulu'nda görev alarak eczacılar arasında kurul kararlarının uygulanmasının parçası olmuştur. 6 Şubat asrın felaketi depreminde tam bir görev sorumluluğuyla ekipmanlar hazırlanarak 12 meslektaşımızın deprem bölgesine ulaşımı ve organizasyonunu yine Çorum Eczacı Odası tarafından eksiksiz sağlanmış, eczacıların deprem bölgesinde ilaç ve depremzedelerin diğer ihtiyaçlarının karşılanmasında her türlü desteği vermiştir.
Çorum Eczacı Odası yaptığı hizmetlerle bulunduğu alanlara sığmamaktadır. 20 yıl boyunca göstermiş olduğu başarılı çalışmalarda Türk Eczacıları Birliği, Sağlık Müdürlüğü ve diğer kurumlar tarafından ödüllere layık görülerek odamız bir anlamda üstün çalışma teşviklerine sahip olmuştur. Eczacı Odası diyor ki:
Eczacılar olarak bizler 3M ruhunu birliğimiz, yöneticilerimiz kaybetmemesi gerekiyor. Müzakere, müdahale ve mücadele. Bunun için burada varız. Bizler odalarımız için buradayız. Merkez heyeti başkanlarımız ve üyelerimiz bunun için buradalar. Siz delegeler, hepimiz bunun için buradayız.